Ah bak yiyor gördün mü kendi evet. şeylerini? Çim yiyor şimdi ama biz onu e, muz ve şeker kamışı yiyor. Ha. Burada verecekler bize biz de onu besleyeceğiz ister misiniz? Yani. Sevebilir miyim? <gülüyor> Burcu <gülüyor> elini ısıracağım. Oo. Yok. Çok tatlısın çok Sen tatlı. Ben şimdi sorduğun vakit ne cevap veriyor sana verebilir Bana miyim dedi. Ee, biz e, çiçeklerle dahi konuşuluyor biliyorsunuz Bülent evet. Hanım'cım. Bülent Hanım dedim, insanlar dedim e, çiçeklerle dahi konuşuyor. Hayvan deyip geçme her şeyi hissediyorlar. Ya ben öyle bir şey demedim. Hele fil inanılmaz ben hisseder. Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim diyorum, duymuyor. Duymamak işine geliyor. Ama ben de inatçıyım, ben asla ve asla vazgeçmem o neticeye illa ki gidilecek. Hissettiğini çok iyi biliyorum. Ben öyle bir şey demedim diyorum Sağ mısın? En sonunda o dört buçuk oktav sesimle... Ben öyle bir şey demedim sana Sağ mısın, mısın sen Ondan sonra... Ay eyvah eyvah Bülent hanım kim ne diyor. E şu azarı işitmeden cevap versene. Yo ben çok iyi duyuyorum. E, o zaman üç defa söyletme Hayır, dediniz beni. dediniz ya bana. Ne vereceksen ver. Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim. Sağır mısın? Bu sefer sağır olduk. Bir daha bir ateş topu. Oh my, oh my God. God. Allah'ım. Allah Verdim bebeğim. E bana de, o zaman çekil. Nereye? Ne bileyim ben. Verdin zaten. Yani öyle bir ateş topu ki fırlattığı zaman bir patlıyor diyorsun ki eyvah atom gibi, gibi etrafa saçılıyor. <laughs> Oy Allah'ım. Ay Allah'ım beni o gazaptan koru ya Rabbim. Allah'ım. Bu Hanım buyurun merdiveni dayayacaklar şimdi. Bak. Hadi buyurun. Bülent Hanımcığım. Afrodit'ini yolluyorsun hiç kıydın. Vay bari. Öyle mi? Hakkını helal. Aynen öyle. Hakkını helal et. Ya. Yürü. Evet. Ay. Allah'ım. Evet. Şu ön taraftaki şeyleri mutlaka tutun olur mu? Kalkarken. Ana bak dikkat et. Ay bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. Ah. Burada oturak yeri de yok. Ah. Vallahi buradan düşerim ben. Şey. Eh. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Sakat tut. Ama karşıma öyle bir devasa fil çıktı ki inanılır gibi değil. Dedim ki ben buna nasıl bineceğim? Mümkün değil. Nasıl olacak? Ah niye acaba önce ben? E, sen çok saygı duyduğun için. Hadi ya, bin. Ya saygı duymak başka bir şey. Sus sus hadi. Bülent Hanımcığım. Bin. Afroditine kıyıyorsun. Kıyayım İyi düşün, üzülürsün sonra. Allah esirgesin. Allah'ım Allah. Hakkını helal et hadi bize. Hadi, hadi Aa, ah. sana etmem vallahi biraz evvel düşsün dedin. Eder hadi. miyim? Anam gücü benden olur, bunu. ah, ah, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh, oh, ah. ah. bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ama indirin beni dersem, indirin lütfen. Ah, ah. Yandırmayın. ah. tamam böyle iyi. Öyle iyi. Hayır öyle olmaz Hayır, yapamazsınız tut. arkaya Alo. doğru düşersiniz arkaya doğru düşer önden Var tutmanız ben. lazım ah ah şu ah neden şu, ben şu ben her şeyde olduğu gibi ilklerin kadınıyım e file binmeyi de ben cesaret ettim ama tabi korktum itiraf ediyorum Çığlık çığlığa oldum evet itiraf ediyorum yapılacak bir şey yok ah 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 evet, ah, evet. Ah. evet. Ah. Ama çok sıkı tutun çok sıkı günah you know, olur afrodite Dayar, ne yapıyorsunuz da. Ah tutun ay, sıkı sıkın. Ay Bravo bana. Zaten uğurlu fil düşürür mü? Asla. Hello, how are you, Sofia Soyman? Bülent Hanımcığım, canımsın, senin duvarlarında duruyorum bebeğim. Oh, Safiye Soyman'ın ki tutmadı, seninki tuttu. Hep tutmadı oh. senin Allah <laughs> Safiye Soyman kadar başına taş düşmesin inşallah. Şimdi fil böyle aşağı iniyor. Bir geri sanki ben ulup aşağı uçacakmışım gibi. Allah'ım Allah'ım. Geriye gidiyor. Allah'ım sanki ben böyle geriye düşeceğim. Tamam dedim gidiyorum. Safiye Soyman'ın... Safiye Soyman bayram edecek dedim. Önce bende olacak galiba bu iş dedim. Ondan sonra, yani nasıl öyle bir temenniydi? Allah'ım bir sanatçı arkadaşıma. Bana bak, sıkı tutun. Ah! Ah! ah. Ay bence naz yaptı o biraz. Allah'ım! Bülent Ersay'ın güzel duaları tuttu. Naz olur mu ayol? Ay, korkmuştur kadın. Korkmuştur değil de biraz da böyle hani bindi rahat orası, çok güzel. Şimdi göreceğiz sen güzel mi, çirkin mi? Oh my God! Ay. Ay. <laughs> Saçlarını dağıtırsın. Ah hello Safiye nasılsın? Teşekkür ederim. Te Hanım'ın güzel dualarınla hiçbir şey olmadı. Niye ben beddua mı ettim de? Ettiniz ya sizi atsın fırlatsın aa, dediniz aa, ya. Yok yani dışarıdan önce sen aa, Sonra biz düşelim dedim Aha. yani. Allah razı olsun. Tabii tabii. Aha. Çevir şimdi. <laughs> Bülent'ciğim teşekkürler bebeğim. Duaların kabul oldu. Aa, ne dua edeceğim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Sonra sıra bana geldi. Evet. Tabi. Hadi gelin. Ay, otursun ayol. Oturacak siz çıkarken Aa. oturuyor. Öyle mi? Saygıdan. Evet. gördün mü? Hayatım görüyorsunuz ben paldır küldür hemen çıktım. File binmek budur yani. Allahu Ekber. Ben bindim. Paldır küldür, paldır küldür ve çıt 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 Hemen hiç korkmadım ama merdivenle bindik. Güzel bir şekilde. Çok hoşuma gitti. İşte. Önden tutun, önden ismi, tutun, önden. Bir dakika dur. Bana bak, sıkı tutun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sıkı tutunmak gerekiyor. Bir yanım düşecek diye çok korktum çünkü gerçekten her ne kadar söylediysem kendisine önden tutunun önden tutunun diye kendisi önden tutunmak yerine iki yandan tutunmayı tercih etti. O sırada zaten herhalde o da benimle aynı fikirdedir biraz korktu ama ben ondan daha fazla korktum düşeceğini düşündüğüm için Allah korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Bravo Safiye bravo Safiye Safi Nasıl? Çok güzel. Çok güzel değil mi? Süper. Sofi. Harika. Sofi. <laughs> i̇şte budur yani. Sofi. <laughs> Bütün Hindistan'ı böyle dolaşabilirim. Banu Alkan gibi korkak değilim Allah'ıma çok şükürler olsun. <laughs> ah. İşte görüyorsun. Banucuğum görüyor musun halimi? Görüyorum hayatım. Bülent Hanımcığım. Görüyorum. Öpücükler gönderiyorum. Burcu. Bravo, Sarfyanım. Bravo Sarfyanım. Çok güzel gözüküyorsunuz. Baharım. Allah Allah oraya Burcu buraya Bülent hanımcığım öpücükler bize de. <laughs> Hiç gıkıt çıkmadı artık utandı. Hiç seni Allah'ım asla sesini çıkarmadı. imkansız bağırmaması. Yiğitliğe şey sürmedi. Faim de olsaydı. anam. Buralarda bir düğün yapsaydık. Değil mi? Tabii ki o devasal fil, e, sanki gökyüzündeymişiz gibi geldi. O kadar değişik bir şey, duygu. Sanki filler de sonra öyle e, inat ettim mi, huylandım mı, ne kalkarmış? Sahibini bile ayağının altına alırmış. Eski bu şeyine girdiniz zaman, hikayesine girdiniz zaman. İyi ki bunu ben daha önceden öğrenmedim. Öğrenseydim var ya bilmezdim, korkardım. İşte budur. Hayat budur. Hayat bir sudur. İç iç kudur. Kız deniyor, otursana. Tuttum. Tutundum böyle, buradan tutunacağım. Anam bu da... Bu. Bak şimdi kepek atlak diyecek. Allah korusun. Bak sıkı yaratım, tutunmak, sıkı tutunmak gerekiyor. Sıkarsın. Çok sıkı. Safiye bana bak. Kendini bak. böyle şey şeyde. Korkmuyorum doğru. dedin ama rendin. Aa a, Safiye gidiyor. Bay bay Safiye. Ay. Ay. Tek birer maç. Deveye bindim. Umrede, Mekke'de bindim de ama file binmemiştim. Bu çok güzel bir şeydi. Hepimiz çok mutlu olduk. Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Şahane. Vallah. Vallahi billahi. <laughs> Çok güzel bir. Tügübük açıyorum. Ben hayatımda ikinci kez biniyorum file. E, zaten böyle genelde çok saygı duyduğum hayvanlardan bir tanesi ama aynı zamanda korktuğum da e, hayvanlardan bir tanesi e, çünkü normalde internette onlarla ilgili araştırma yaptığınız zaman e, ne kadar tehlikeli olabildiklerini de görüyorsun. Çok güzel bir hayvan ya. Yes. Thank you. Afrika'da e, seyahat ettiğimde e, fillerle böyle bir yakınlaşma fırsatına sahip olmuştum. Ama Afrika'da bile fillerden çok korkuyorlar ve çekiniyorlar. En çekindikleri hayvanların başında geliyor. Ben mi biniyorum? Evet. İsterseniz siz... evet. Siz aa, aa, başıma gelen felaket. <laughs> Ayol, ne biçim program bu ya? Başımı yiyeceksiniz kardeşim. Ayol, sayın yönetmenim acaba binmiş gibi beni oraya monte mi etsin? Ay dün olacağım. <laughs> yok bindikten sonra inmek istemiyorsunuz. Yok yok. Vallahi Ay, Oraya kadar çıkıp sonra ne olacak? Ayetel Kürsü okuyacaksın. Dur hakikaten. <gülüyor> Bismillahirrahmanirrahim. <gülüyor> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve rahmanirrahim. Maliki yevmi dini yâken abidu ve yâken Ehdüne sıratel mustaqim, sıratel lezine, elhamdü aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve lezzu Allah nazarlardan saklasın. Saklasın. Allah nazarlardan saklasın. Allah Kırk bin kere maşallah. Maşallah, subhanallah, bin kere maşallah, sen de subhanallah de. Ha. Ne yapıyorum Otur şimdi? Oturtayım mı? Hadi Otur gel. Oturtayım, tamam. önce Bismillahirrahmanirrahim. Down please. Şimdi yandık. Şimdi bu son bölüm olabilir. Estağfurullah. Allah'ım korusun. Öyle Allah korusun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Ne demek? Ama ne ben korusun. size helal etmiyorum hakkımı. Helal. helal olsun. De. <laughs> helal olsun. Allah'ım korusun. Bülent Hanımcığım ayağınızı dayayın lütfen. Aman tutun. Kalk, kalkıyor dikkat Aha. edin. Kalk kalkıyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. adam bak maşallah yürekli. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Hepimizden yürekli. <gülüyor> <gülüyor> Hepimizden yüreklisin. <laughs> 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 <Hepimizden> yürekli. <laughs> Aman maşallah 40 bin kere maşallah. <laughs> Bülent Hanım bir çıktı ki hepimizi böyle şoka soktu diyorum ya. Hiçbir şey sanki 40 yıldan beri file biniyormuş gibi. Tak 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 o enerjisiyle, o güzellik, o şaşayla bindi. Hiçbir korkusunu, hiçbir tepkisini belli etmeden o cüre cesaretle bindi. Nasıl güzel çıktı değil mi? Çok yakıştı. Bir baktım sonra işte Bülent Hanım çıktı. O da çok korktu. Çok ama. Belli etmedi. Bana göre çok korktu. Hepsi ötleri patladı. Hiç benden ümit etmiyorlardı file binebileceğim diye. Japon askeri gibi sen ta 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 merdivenlerden oradan çıktım, filin üstüne oturdum. Yalnız filin acaba ayakları titredi mi biraz ağırlıktan? Ay <laughs> deli <laughs> Çok sevdi bizimki. mükemmel. Evet Dinliyorum. ben de inmiyordum. Hadi ineyim artık. Tamam. <laughs> ben de inmek istemedim. İndirin beni. Allah kıskananlar çatlasın. Bravo! Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. İşte bu kadar. Kim demiş Bülent Ersoy binemez diye? Thank you. Bülent hanımcığım. Canım. Ortakal çiçeği kadar güzelsiniz şu an. Ay canım. Bülent Ersoy bu programda gördüğüm kadarıyla kaç günden beri seyahatteyiz görüyorum. Hiçbir ne zorluk, kimsenin yapamayacağı şeyleri yapıyor. Beni de bütün ekibimizde şoka sokuyor. Onu ben bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Bambaşka bir insan. Ne derler? Yola çıkınca anlarsın. kızsı aldı i̇şte bu kadar Aa, Aa, Nice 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 nice, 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 nice. nice. Aa,

Divamız olsun biz olalım resimler çektirdiler. Nasıldı? Hayatım. Harika. Harika. Güzel değil mi? Ay, benim için değil sizin için nasıldı? Sevdiniz Biraz mi? Biraz tehlikeliydi. Kalkarken de Kalkarken de Kalk. inerken de. Gidelim evet. mi artık? Hadi. Tamam. Hadi gidelim Hadi artık. gidelim evimize. Oh be. Benim yeğenim var Sideli. Gidelim mi? Hadi gidelim. De. <laughs> Ay bugünkü günümüz Buyurun. de güzel. Geçti. Bismillahirrahmanirrahim.